Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine yazlık şahane bir bluz anlatacağım. Hanımlar, örneğimiz çok çok basit. Sadece kesme ve arttırma var. Ama görünüşü bir o kadar güzel. Öncelikle böyle bir bluz örmek için yazlık iplere ihtiyacımız var. Koton, merserize ip kullanabilirsiniz. Bu benim ördüğüm parça Alize Diva ile ördüm. Bence böyle bir bluz örmek istiyorsanız kesinlikle Alize Diva ile yapabilirsiniz. Dokusu çok güzel, görünüşü çok güzel. Burada örnek tabii ki tam kendini açmadığı için gözünüze güzel gelmeyebilir ama sizler böyle bir bluz ördükten sonra hafif bir buhar verdiğiniz miydi, o ilmekler de yerine oturacağı için çok daha güzel tiril tiril bir bluz elde etmiş olacaksınız. Ve yine sıkça sorduğunuz sorular, yakasını nasıl yapacağız, kolunu nasıl yapacağız? Hanımlar, bu zaten basit bir V yaka ve kol kesimi. Yine bununla ilgili bilgi vereceğim. Videonun açıklama bölümüne daha önce hazırlamış olduğum kolay V yaka ve kol oyuntusu, onların videosunu ekleyeceğim. Oradan faydalanabilirsiniz. Şimdi öncelikle bu bluzu örmek için beden ölçünüzü bulmanız lazım. Onu bulduktan sonra örneğimiz 9 ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Ben burada 3 örneklik 27 ilmek attım. 3 örneklik yer için ve bir örnek boyu, yani örneğimizin tamamı baştan sona bu şekilde sürekli bu alanı tekrar ederek devam edeceksiniz. Dediğim gibi kol oyuntusuna, yaka kısmına geldiğinizde eklediğim videolardan faydalanabilirsiniz. Yani yine askı kısmının kalınlığı tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine devam edeceğim hanımlar. Keşke baştan anlatsaydınız demeyin. Çünkü burada ilmeklerimi attım. 2 diş haroşa ördükten sonra şimdi öreceğim sıradan başladım ve bunun üzerine öreceğim. Bir örneklik yeri baştan sona anlatmış olacağım. Şimdi bunlar kenar ilmeklerim. Şimdi sağ kesiyorum öncelikle. 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Doluyorum. Burası bir örneklik yerimiz. Örneği yine baştan tekrar ediyorum. Sağ kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Doluyorum.
Tekrar örneği baştan alıyorum. Sağ kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 doluyorum ve kenar ilmeklerim. Arka sırada ise kenar ilmeklerimi ördüm. Kalan bütün ilmeklerim arttırmalar da dahil ters olarak örülecek. Yani örneğimizin arka sırası bütün ilmekler ters. Ve kenar ilmeklerim. Şimdi 3. sırada kenar ilmeklerimi ördüm. Bir düz, sağ kesiyorum. 6 ilmek düz, doluyorum. Örneği baştan alıyorum. Bir düz, sağ kesiyorum. 6 düz ve doluyorum. Tekrar örneği baştan alıyorum. Bir düz, sağ kesiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 düz, doluyorum. Kenar ilmeklerim. Arkadaşlar arka sırayı örün. Tekrar örnekli kısımda anlatacağım. Video uzun ve sıkıcı olmasın. Evet, ters sıramı ördüm. Tekrar ön yüzde ve 5. sıradayım. 2 düz, sağ kesiyorum. 5 düz, doluyorum. Tekrar örneği baştan alıyorum. 2 düz, sağ kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz, doluyorum. Tekrar başa dönüyorum. 2 düz, Sağ kesiyorum ve yine 5 düz doluyorum ve kenar ilmeklerim. 7. sıradayız. 2 kenar ilmeğim, 3 düz, sağ kesiyorum, 4 düz, doluyorum. Başa dönüyorum, 3 düz, sağ kesiyorum, 4 düz, doluyorum. Tekrar başa dönüyorum, 3 düz, sağ kesiyorum, 1, 2, 3, 4 düz, doluyorum, kenar ilmeklerim. 9. sıradayız. Kenar ilmeklerimi örüyorum. 4 düz, sağ kesiyorum, 3 düz, doluyorum. Başa dönüyorum, 4 düz, yine sağ kesiyorum, 3 düz, doluyorum. Tekrar başa dönüyorum, 4 düz, sağ kesiyorum, 1, 2, 3 düz, doluyorum ve 2 kenar ilmeğim. 11. sıradayız. Kenar ilmeklerimi örüyorum. 5 ilmek düz, sağ kesiyorum, 2 düz, doluyorum. Başa dönüyorum, 5 düz, sağ kesiyorum, 2 düz, doluyorum ve tekrar başa dönüyorum, 5 düz, Sağa kesiyorum. 2 düz doluyorum ve kenar ilmeklerim. 13. sıradayız. 2 kenar ilmeğimi ördüm. 6 ilmek düz. Sağa kesiyorum. Bir düz doluyorum. Başa geliyorum. 6 düz. Sağa kesiyorum. Bir düz doluyorum. Tekrar başa geliyorum. 6 düz. Sağa kesiyorum. Bir düz doluyorum ve kenar ilmeklerim. 15. sıradayız. Kenar ilmeklerimi ördüm. 7 düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Başa dönüp 7 düz örüyorum yine. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Tekrar başa dönüyorum. 7 düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. 2 kenar ilmeğim. Evet, şimdi sola eğimli ajurlarımızın arttırmasını yaptık. Şimdi sağa doğru olanları yapacağız. Evet, 17. sıradayız. 2 kenar ilmeğim. Şimdi 2 düz sola kesiyorum. Doluyorum. 5 düz.
Tekrar başa dönüyorum. 2 düz, sola kesiyorum, doluyorum. 5 düz. Evet, doladık. 5 düz. Tekrar başa dönüyorum. 2 düz, sola kesiyorum, doluyorum ve 5 düz ile sıramı tamamlıyorum. 19. sıradayız. 2 kenar ilmeğim, bir düz, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, 5 düz. Başa dönüyorum, bir düz, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, 5 düz. Tekrar başa dönüyorum, bir düz, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, 1, 2, 3, 4, 5 düz ile sıramı tamamlıyorum. 21. sıradayız. Kenar ilmeklerim, sola kesiyorum, 2 düz, doluyorum, 5 düz. Tekrar başa dönüyorum, sola kesiyorum, 2 düz, doluyorum, 5 düz. Tekrar başa dönüyorum, sola kesiyorum, 2 düz, doluyorum, 5 ilmek düz ile sıramı yine tamamlıyorum. 23. sıradayız. 2 kenar ilmeğim, 3 düz, doluyorum, 4 düz, sola kesiyorum. Başa dönüyorum, 3 düz, doluyorum, 4 düz, Sola kesiyorum. Tekrar başa dönüyorum. 3 düz. Doluyorum. 4 düz. Sola kesiyorum. Sıramı tamamlıyorum. 25. sıradayız. 2 kenar ilmeğim. 3 düz. Doluyorum. 3 düz. Sola kesiyorum. 1 düz. Tekrar başa dönüyorum. 3 düz. Doluyorum. 3 düz. Sola kesiyorum. 1 düz. Tekrar başa dönüyorum. 3 düz. Doluyorum. 3 düz. Sola kesiyorum. 1 düz ve kenar ilmeklerim. 27. sıradayız. 2 kenar ilmeğim. 3 düz. Doluyorum. 2 düz. Sola kesiyorum. 2 düz. Başa dönüyorum. Tekrar 3 düz. Doluyorum. 2 düz. Sola kesiyorum. 2 düz. Tekrar başa dönüyorum. 3 düz. Doluyorum. 2 düz. Sola kesiyorum. 2 düz örerek sıramı yine tamamlıyorum. 29. sıradayız. 2 kenar ilmeğim, 3 düz, doluyorum, 1 düz, sola kesiyorum, 3 düz, tekrar başa dönüyorum, 3 düz, doluyorum, 1 düz, sola kesiyorum, 3 düz, tekrar başa dönüyorum, 3 düz, doluyorum, 1 düz, sola kesiyorum, 3 düz.
Evet hanımlar, örneğimizin 31. ve son sırasındayız. 3 düz doluyorum, sola kesiyorum, 4 düz. Örneği baştan alıyorum, 3 düz doluyorum, sola kesiyorum, 4 düz. Tekrar örneği baştan alıyorum, 3 düz doluyorum, sola kesiyorum, 4 düz. Evet hanımlar, örneğimiz bu kadar. Bakın gördüğünüz gibi bir örneklik yeri de yine birlikte tamamladık. Gördüğünüz gibi gayet kolay, basit ve anlaşılır anlattım. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.